Haftasında Balık burcu kadınlarına ve Balık burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Balık burcu kadınları ve Balık burcu erkekleri, bu hafta potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akrabalarınızla, ailenizle olan iletişimleriniz nasıl seyredecek? Bakalım Balık burcu kadınlarını ve Balık burcu erkeklerini neler bekliyormuş? Tarot kartları neler söyleyecek hep birlikte görelim. Balık burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Balık burcu kadınları Şubat ayının son haftası için kartlarımı kestim. Balık burcu kadınları için kartlarımı açıyorum. Sevgili Balık burcu kadınları, ay bu hafta biraz kötü bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Balık burcu kadınları. Ya yapma Gülay, şimdi bu laf söylenilir mi? Neden böyle bir cümle kurdun diyor iseniz, sizin bazı iş arkadaşlıklarınız, bazı anlaşmalı olduğunuz yerlerin artık bitimiyle ilgili bir süreç başlamış. Belki bir kira sözleşmesinin bitimi, yeni bir kontrat, arkadaşlarınızla birlikte çalıştırdığınız bir yerin iş bitimiyle ilgili bir zaman dilimi, bir kiracınız var ise bu kiracınızın kiradan çıkması gibi sürekliliğini sağladığınız, yani şu ana kadar monoton olarak, devamlı olarak yaşanan bir enerjinin sonlanmasıyla ilgili gelen ve strese bağlı, anlaşmazlıklara bağlı ani parlamaların yaşandığı bir zaman sürecine geçiş yapan sevgili Balık burcu kadınları, aslında sizin bu insanlarla ilgili hukuksal mücadeleniz gibi şikayetçi tavırlarınız, sizin rahatsız olduğunuz konuların gündeme gelmesi, onların sizin hakkında şikayetçi olduğu bazı noktaların gündeme gelmesiyle ilgili, ertelenmişliklerle ilgili olan sıkıntıların gündeme gelişiyle ilgili belki de bir iş bitiminin kavga mailetiyle, yani bir tartışma doğrultusunda yaşadığın, şu an çalıştığınız iş yerinizden ayrılmak, çıkmak ya da oradaki sizin sinirinizi ve sizi strese sokan insanların işini bitirmek hususunda ki bir enerjiyle savrulacağınız bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Balık burcu kadınları. Balık burcu kadınları aslında sizin Aslında şöyle çok güzel kartlar yorumlamasını veriyor ama nereden başlayacağım hususunda toparlamaya çalışıyorum konuları. Şu an yaşadığınız sürecin bitimiyle ilgili bir kavganız var. Aşk hayatınızla da ilgili olabilir. Yaşadığınız ilişkideki bireyle ve adamla bir tartışma doğrultusunda bir bitiş, sinirinize hakimiyet hususunda bir davranıştan dolayı kaynaklanan, kendi kendinize kurduğunuz, aslında öyle bir şey olmayan düşüncelerinizden kaynaklanan ve bu paranoyak tavırlarınızdan kaynaklanan bir bitiş var. Sürekli üzerinde tartıştığınız, sürekli üzerinde yoğunlaştığınız enerji artık karşı taraftan istenmeyen bir enerjiye dönüşmüş. Siz de aynı şekilde istenmeyen bir enerjidesiniz. Bu hafta bu istenmeyen enerjiler birbiriyle çakışacakmış sevgili Balık burcu kadınlarının hanesinde. Şikayetçi olduğunuz konular ve karşı tarafın sizden şikayetçi olduğu konular birebir karşılaşıyorsunuz bu hafta ve tartışmalı ortamlar, stresli ortamlar, kendinizi gergin hissedeceğiniz ortamlar, hak arayışında olacağınız ortamlar, biraz daha kendinize hak verilmesini istediğiniz, karşı tarafın da aynı şekilde sizin duyarlı olmanızı istediği bir zaman süreci, kendi payınıza düşeni talep etmek, almak doğrultusunda işte bir süreç, bir ofisi ya da bir birlikte yaşadığınız bir alan, bir yer varsa bu alandan çıkar iken unuttuğunuz bir şeyin peşi ardına düşmek, belki hani bir yerden taşındınız, farklı bir yere gittiniz ama orada size ait olan bir eşyanın peşi ardına düşmek, bunun kavgasını yapmak, geri isteme talepleriniz, bunun için kavga etmeler, vermiş olduğunuz bir eşyanın geri alımıyla ilgili vereceğiniz hukuksal mücadele, belki hırsızlığa uğrayış, belki de hırsızlık değil ama size ait olanı geri almak için gerekli emniyet mensuplarıyla görüşmek eylemleriniz gibi gibi bir süreç sizi bekliyormuş sevgili Balık burcu kadınları.
Bu zamana kadar beklediğiniz yoğun bir enerji artık kendini biraz daha tartışma alanlarına bırakmış. Niçin beni erteliyorsunuz? Niçin beni unutuyorsunuz? Niçin beni daha ön plana almıyorsunuz? Niçin uzun vadeye yayıyorsunuz gibi cümlelerin daha yoğun yaşandığı bir zaman sürecine geçiş yapan balık burcu kadınları ilişkisinde de aynı şekilde neden hala bekliyoruz? Neden bu vadeyi uzatıyoruz? Neden verilmiş olan ve alınmış olan kararların değişmesinde etken olan nedir? Nedir unutulan, nedir yapılmaması, nedir yapılacak olan olaylar ve bizim yapmadığımız gibi konularda tartışma alanları yarattığınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız sevgili balık burcu kadınları. Biraz önce de dedim ya, paranoyak davranışlar nedir diye böyle kendi kendinize kurup da etrafla, insanlarla kavga edecek stresli dakikalar, stresli zamanlar sizi bekliyor. Biraz hayal dünyanızı fazla mı böyle gereceksiniz? Biraz bu doğanın vermiş olduğu enerji, kasvetli havalardan etkilenen balık burcu kadınları suçlayıcı davranışlarda bulunup ani çıkışlar mı yapacaksınız? Böyle bir enerji sizi bekliyormuş bu hafta sevgili balık burcu kadınları. Bir iş bitiminden sonra kalan bir stres, boşluğa düşmenin vermiş olduğu bir enerji, bir ilişkinin bitimiyle ilgili olan bir enerji, ailedeki insanların vefatı, ölümü ya da hayatınızdan kopmasıyla, uzak mesafelerin araya girmesiyle, bir bitimiyle ilgili olan stresli, yoğun enerjiden sıyrılmak, aileyle ilgili bağlantıları koparmak istemek eylemlerindeki ani çıkışlar, hakkınızı aramalar, özgürlük için verdiğiniz mücadele hususunda akrabalarınızla ilgili olan tartışmalar gibi gibi enerjiler, yani yoğun ve stresli enerjiler bu hafta hanenizde ve bünyenizde olacakmış. Biraz daha olayları karşı tarafları suçlar iken kendinizde olan hataları biraz daha inceler iseniz olaylar adli mertebelere, adli ve savcılıklara ve emniyet mensuplarına ya da böyle hukuksal alanlarda yapacağınız sürece geçiş yapmazmış. Ama siz Sürekli gergin, stresli ve eleştirici ve kuşkulu ve kurgulu ve yaptığınız zaman bu aşk hayatınızda, süregelen mesleki yaşantınızda, aile ve akraba bağlantılarınızda hepsi sizin bu ani çıkışlarınızdan ve ani parlamalarınızdan dolayı bitebilirmiş. Önemli bir yaşam mücadelesi, önemli bir yaşam sınavı var bu hafta bünyenizde. Biraz daha kendi hayatınızdaki eksikleri görebilirseniz, biraz daha hatayı karşı tarafta değil de kendi cephenizdeki yapmış olduğunuz davranışlar, yani empati kurabilirseniz sizin için daha verimli olacakmış bu hafta, bilginiz olsun sevgili Balık burcu kadınları. Mart'ın ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Balık burcu erkeklerine. Sevgili Balık burcu erkekleri, Şubat ayının son haftasına geçiş yaptık. Şubat ayının son haftasında Balık burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı bakalım nasıl seyredecek? Tarot kartlarım Balık burcu erkekleri için neler söyleyecek hep birlikte görelim. Sevgili Balık burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Balık burcu erkekleri Şubat ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Şubat ayının son haftasında Balık burcu erkekleri için bakalım kartlar neler neler söyleyecekler. Balık burcu erkeklerini neler bekliyor? Oo, sevgili Balık burcu erkekleri, bu hafta hanenizde yaşanacak bereket ve toplu paranın yönetilmesi, idare edilmesi, şekillenmesi, boyutlanması ve hanenize geçecek paranın bereketiyle birlikte harekete geçecekmişsiniz ve bu harekete geçmenizin en önemli etkeni aile planlamasını, ailenizi koruma altına almak, akrabalar arasında ve aileniz arasında saygıdeğer karakterist kişiliğinizi bireysel olarak ön plana çıkarmak eylemleriniz bu hafta itibariyle startını vermiş. Öyle bir start vermiş ki bu zamana kadar kaybettiğiniz ya da almak istediğiniz, hayalini kurduğunuz araç, ev ya da bir iş yeri açmak eylemleriniz bu hafta daha yoğun bir enerjiyle bünyenizde, hanenizde olacak. Girişimci ruhunuz bu hafta ön planda. Ancak ve ancak nereden başlayacağınız hususunda biraz daha araştırmacı yapmanız gerekliymiş sevgili Balık burcu erkekleri. Körü körüne bir şeyin üzerine gitmek, körü körüne parayı, bütçeyi, hani bazen insanın basireti bağlanıyor ya, böyle bir enerjiye hazırlıklı olun. Basiretinizin bağlanıp da toplu paranızı bir yatırıma, bir işe karşı verip de daha sonradan hayal ettiğiniz gibi olmayarak hayal kırıklıklarını yaşayacağınız bir iş de olabilir bu. Bu yüzden biraz daha perdelerinizi açmanız gereken, biraz daha araştırma yapmanız gereken, biraz daha fevri davranmamanız gereken bir sürece hazırlıklı olun. Sizin iyi niyetinizi, potansiyel gücünüzü, yaptırım gücünüzü kullanmak isteyen ya da sizi tek başınıza dev kadro olursun diyerek böyle gaza getiren ve siz evet yaparım ya ben her şeyi yaparım diyerek böyle gözü kapalı bir işe girme eylemleriniz bu hafta yoğun olarak hissedilebilirmiş. Ama bunun sonucunda bir yıkımdan dolayı kaynaklanan bir sıkıntıyla birlikte sizin potansiyel gücünüzün ve isteklerinizin artık azaldığı ve bu işle ilgili harcamalar yapıldığı için hayattan istediklerinizi de yapamamak eylemlerinin sonucuna gidiyormuş bu iş neyse. Anlatabildim değil mi? Yani bazı istekleriniz yerine gelsin diye bir işe girecekmişsiniz ama bu iş doğrultusunda sizin yaşam enerjiniz düşecekmiş. Yani bazı sizin keyif aldığınız alanlara gidememek, yapamamak, ailenize vakit ayıramamak, işte daha çok böyle o enerjiyle bir kere paranızı kaptırdınız ya da buraya bir masraf yaptığınız için o enerjiyle yoğrulmak, yoğunlaşmak gibi bir enerji sizi bekliyor. Bu yüzden biraz daha araştırmacı, biraz daha bu konuyla ilgili bilgi sahibi olmanız gerektiği hususunda kartlar uyarısını verdi Balık burcu erkekleri için. Balık burcu erkeklerinin akraba ve aile ilişkileri bu hafta biraz daha yoğun yaşanacak hanesinde. Yoğun yaşanmasının nedeni yeni bir miras, veraset ya da toplu para gibi bir durumun değerlendirilmesi, mal paylaşımları ya da bir tarla, arazi gibi yerlerin tekrar ekimi, biçimi hususunda ki payınıza düşen durumların ön planda olması, ne ekelim, ne biçelim, kimi yönlendirelim, bu sene kim başında dursun, kim şekillendirsin, kim yönlendirsin diyerek daha çok yoğun bir enerji sizi bekliyor sevgili Balık burcu erkekleri. Balık burcu erkekleri bu hafta eğer ki bir çocuk özleminiz yok ise cinsel birlikteliklerinizde dikkatli olun. Bu hafta üreme, sperm sayılarınız daha yoğun şekilde sizin bünyenizde ve sizin hanenizde hissedilecekmiş. Sizin ruhunuzdan, sizin karakterinizden çiftleşeceğiniz kişi kim, kadın kim ise bu kadını gebe bırakmak, bu kadını eğer bir çocuk düşünmüyorsanız hamilelik sürecinin başlayacağının haberini almak ya da hamile bırakmak enerjisi sizde daha yoğun Balık burcu erkekleri, eğer ki bir çocuk özleminiz var ise evet bu hafta verimli bir hafta. Bu hafta tüp bebek merkezlerine ya da tedavi aldığınız kuruluşlara vereceğiniz olan spermler daha canlı, daha etkin, daha yoğun bir hücre sizden alınabilirmiş. Bu hafta verimli bir hafta. Yani çocuk istiyorsanız ve tedavi süreciniz var ise evet bunlarla ilgili güzel girişimler, güzel bereketli tohumların alınacağı bir süreç bu hafta Balık burcu erkeklerinde. Balık burcu erkeklerinin sürpriz bir baba olma durumunun haberinin alınması da bu hafta itibariyle ailenin genişlemesi ve büyümesi bu hafta itibariyle startını veriyor. Ve bu hafta çocuğu olacak Balık burcu erkekleri, evet aileniz kalabalıklaşıyor ve aileniz kalabalıklaştıkça siz daha derin konularda, daha derin insanlarla, daha mevki sahibi insanlarla görüşmeleriniz ve konuşmalarınız artıyormuş sevgili Balık burcu erkekleri. Balık burcu erkeklerinin bu hafta mimari anlamda da çalışacağı zaman aralıkları, sanki böyle tarihi eser kalan yerler, iç dekorasyon, dış dekorasyon, kentsel dönüşümdeki yerlerdeki olan kariyer çizgisi bu şekilde olan Balık burcu erkeklerinin para kazanımları ile ilgili çeşit yeni görüşmeleri ve bu görüşmelerde bireysel olarak yapacağı anlaşmalar ve bu anlaşmalarla birlikte bu enerjiyle yoğunlaşan para kazanımlarınızın artışından bahsediyor kartlar sevgili Balık burcu erkeklerinin hanesinde. Evet, böyle sevgili Balık burcu erkekleri. Mart ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.